Deyiz. Sizi de bekleriz.
Medicine Hospital Kadınla Hayata Dair'i sunar.
Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse opak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Kıymetli dostlar, Çanakkale'yi, 18 Mart Çanakkale'yi, Çanakkale ruhunu evlerimizde, evlatlarımızda inşallah yaşatalım kıymetli dostlar.
Aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı.
Kıymetli dostlar, Hilal TV ekranlarından ve Kadınla Hayata Dair'den en samimi sevgi ve muhabbetlerimizi gönderiyorum. Malum 18 Mart Çanakkale'yi kutladık ve biz de Çanakkale için böyle bir giriş yapmak istedik. Çanakkale bir destandır. Bizler de bu destanı çocuklarımıza inşallah öğretelim. Çocuklarımız da bu destanı yaşayanlardan olsun. Vatan, millet, bayrak izi için canını feda edebilecek kadar seven insanlar, seven nesiller yetiştirelim inşallah kıymetli dostlar. Bugünkü Kadınla Hayata Dair'de Hande İşbakan hanımefendi, program konuğumuz, psikolog doktor kendileri. Hande Hanım'la kardeş kıskançlığını konuşacağız. Hoş geldiniz efendim, sefalar getirdiniz.
Bulduk.
Kıymetli dostlar, Hande Hanım Medicine Hastanesi doktorlarından ve programımıza teşrif ettiler. Tekrardan hoş geldiniz.
Şimdi kıskançlık malum, hani dünya var olduğundan beri süregelen bir duygu. Ve kıskançlık belli zamanlarda daha fazla ortaya çıkıyor. İşte yetişkinlerde zaten olabiliyor. Bazen çocuklarda olabiliyor. Özellikle bir kardeş geleceği zaman bu duygu daha fazla depreşiyor. Peki önce kıskançlık nedir diye isterseniz bir tarif edelim.
Kıskançlık öncelikle herkesin hayatını olumsuz yönde etkileyen bir duygudur. Aşırı olması durumunda yaşam kalitesinde bir takım düşüşler yapar. Kişilerin performanslarını olumsuz yönde etkiler. Özellikle çocukluk çağında bir kardeş geleceği zaman çocukluk çağındaki kıskançlık hepten bir artmaya doğru yönelmeye başlar.
Evet.
O şekilde.
Peki mesela şunu yapabilir miyiz? İşte bir kardeş gelecek. Biz anne olarak, baba olarak bak yavrucuğum, senin bir kardeşin olacak. İşte sen çok istemiştin zaten bir kardeşin olmasını. Hadi gel ismini beraber seçelim. Hadi gel giysilerini beraber alalım. Hadi gel odasını beraber yapalım. Bunlar çocuğun bu kıskançlığını biraz daha bastırabilir mi?
Kısmen baskılar ama çocukların kıskançlığa verdiği tepkiler çok farklıdır. Her çocuk aynı tepkiyi vermez.
Hı hı.
Kimisi çok aşırı negatif bir tutum sergilemezken çok çok çocuk isteyen, kardeş isteyen bir çocuk doğduktan sonra tam tersi aşırı kıskançlık gösterebilir. Bunu önlemek için tabii ki hamileliğin daha çok belirgin olmaya başladığı zamanda özellikle kişilerin, yani gelen eve gelen giden kişilerin bu hamileliği konuşmaya başlayacağı zamanlarda çocuğa bir kardeş geleceğini anlatılması gerekiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ondan sonra çok neşeli bir süreç olarak anlatmamak gerekiyor. Çocuğa yaşayacağı zorluklar, işte atıyorum evdeki huzurlu düzenin bozulacağı, sessiz ortamının bozulacağı, geceleri ağlama sesleriyle uyanabilecekleri, ondan yardım istemek zorunda kalabilecekleri şeklinde anlatmak gerekiyor.
Olabileceği. Hı hı.
Tabii ki yine de çocuğun tutumları farklı olacaktır. İşte kardeşi olduktan sonra işte kimi çocuk çok sevinirken, kimi çocuk işte huysuzlanmaya, gerilemeye, mesela daha küçük yaştaki bir çocuk gibi davranmaya.
Evet. Evet, bebekçe konuşmaya, hatta biberon kullanan çocukları gördüm.
Tabii ki. Tabii. Biberon, alt ıslatma, okula...
Maalesef tuvalet alışkanlığı mesela çocuğun var ama kardeş olduktan sonra tekrardan çocuk tuvalet alışkanlığını geriye kazanıyor ve tekrardan bana da bez takın, bana da biberon verin.
Tabii. Tabii. Hı hı.
İşte annem benim de gazımı çıkarsın.
Tabii.
Bebeğin çünkü gazı olur hani ilk aylarda, onun gazını sıvazlarken ben de gazlıyım, bana da yardımcı et diye.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Anneyi de aslında bu anlamda biraz bunaltan bir süreç.
Tabii ki bir de okula mesela daha büyük yaşlı bir abi ya da abla varsa okula gitmeyi reddetme, çünkü kardeş gitmediği için.
Evet.
Anne babanın sürekli sevgisini sınamak için çeşitli işte oyunlara başvurma, gece korkuları yaratma diyelim. Hani olmayan hikayeler uydurma, işte korkuyorum gibi işte hikayeler anlatma bir takım şeylerden.
Evet, uyku düzensizliği. Evet, evet. Hı hı. Benim yanımda yat, benim yanımda kal.
Evet.
Anne babayı etkilemek için bir takım uğraşlar olabiliyor.
Hı hı.
Tabii her çocukta yine de farklı oluyor.
Evet. Hatta bazen şey oluyor mesela çok fazla kardeş isteyen çocuklarda kardeş olduktan sonra biz bunu almayalım.
Tabii.
İşte biz bunu teyzeme verelim. Biz bunu hastanede bırakalım.
Tabii. Tabii.
Evimize getirmeyelim. Çünkü işte bu altını yapıyor. İşte odam koktu vesaire gibi sorunlar da olabiliyor. Peki bu durumda hani çocuğu daha sakinleştirici neler yapılabilir?
Tabii olabilir. Şimdi bir kere çocuk doğduğu zaman öncelikle işte doğduğu, mesela atıyorum hastanede anne doğum yapıyor.
Hı hı.
Çocuğun biraz sakinleşmesi lazım. Çünkü çocuk şunu bilmiyor. Hani herkes bir heyecan içinde.
Evet.
İşte evde kalabalık bir grup geliyor gidiyor. Ondan sonra işte hep şu konuşulur. İşte çok sevileceği yeni gelen bebeğin. Bu sefer çocuk hiç görmediği bir şeyi nasıl çok sevileceğini anlayamaz.
Evet, evet.
Çünkü önce görüp tanıması gerekir.
Hı hı. Evet.
Anne hep şey der, işte ikinizi de eşit derecede seveceğim.
Hı hı.
Ama çocuk doğduğu zaman bebek olduğu için bir takım ekstradan ihtiyaçları olacaktır.
İlgi.
Ekstradan yani yemeğini yedirme, altını değiştirme en basitinden.
Evet, evet, evet. Evet.
Fakat büyük olan çocuk anlamayacaktır bunları.
Hı hı.
Hani kafası karışacaktır. Çocuğa şunu anlatılması gerekiyor. İkinizi de hani seveceğim, eşit derecede seveceğim.
Evet.
Ancak sevgimi gösterme yollarım farklı olabilir şeklinde.
Hı hı.
İşte bebeğin ihtiyacı olduğunu ama mesela 2,5-3 yaştan az varsa eğer iki çocuk arasındaki yaş aralığı yine de sıkıntılar devam edecektir.
Evet.
Çünkü çok az yaş aralığı olduğu için büyük kardeşin de benzer ihtiyaçları olacaktır.
Evet, evet.
Kendi ihmal edildiğini düşünecektir.
Hı hı.
Çocuğu sakinleştirmek çok önemli. Hani bebek doğmadan önce çocuğun sorularını düzgünce yanıtlamak lazım. Endişelerini anlamak lazım.
Evet.
Doğum sırasında belki babayla hani anne doğum gerçekleşirken hastane bahçesinde dolaşabilir, soruları cevaplandırılabilir.
Evet. Evet.
Bebekle ilk karşılaşmasında bebeğin kendi yatağında olması, yani annenin kucağında değil de işte hastanedeki o küçük yataklarda olması tercih edilir.
Evet. Evet, evet olması. Hı hı.
Ondan sonra anneyle kısa bir konuşma yapması, annenin iyi olduğunu görmesi lazım.
Evet.
Özellikle hamileliğin son süreçlerinde gebelik sıkıntıları artar. Çocuğa mümkün olduğunca bunların gösterilmemesi, hani korkunç bir durum gibi gösterilmemesi lazım.
Hı hı. Evet. Ama tabii bu durum da doğal bir süreç. Hamileliğin sonunda işte anne kilo artışı oluyor, eğilemiyor, hareketleri kısıtlanıyor.
Hı hı, hı hı, hı hı,
İşte ilk bebeği kucağına alamıyor.
hı hı,
Çocuk bu defa hani şunu düşünüyor. Evet işte annem şu an kardeşimle birlikte ama beni kucaklayamıyor, beni işte parka götüremiyor gibi olumsuz şeyler düşünüyor.
hı hı, hı hı. Tabii. İşte orada babadan destek alınacak.
Evet, aile büyüklerinden, babadan destek alarak bu durum aşılabilir sanırım.
Hı hı, tabii. Çünkü çocukların istediği şey hani onlara ayrılan vaktin bir şekilde kaybolmamasıdır. Onu kaybettirmemek gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki. Hı hı.
İşte ilk mesela emzirdiği zaman anne bebeği öbür çocuğun da yine anne aynı mesafede mesela olması.
Evet. Hı hı. Durması gerekiyor.
Anne bebeği emzirirken öbür çocukla da sohbet edebilmesi korkularını, kaygılarını azaltacaktır.
Evet. Kesinlikle elini bir tutması ya da diğer çocuğunu emzirirken onu da bu konuya tutabiliyor olması.
Tabii ki. Tabii ki.
Hani işte evet sen de gel kardeşinin eline dokunmak ister misin gibi sorular aslında süreç çok fazla yumuşatıyor.
Çok önemli şeyler. Hı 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 hı. Tabii.
Benim de 3 tane çocuğum var Hande Hanım çünkü.
Allah bağışlasın.
Dediğiniz gibi benim de işte büyük oğlum 2,5 yaşındaydı ve bir de ikiz kardeşleri oldu. Hani oğluma kardeş olsun dedik. Allah Teala cömert davrandı bize ve 2 tane ikiz çocuğum oldu benim. Ve çocuk ikizlerin cinsiyetleri farklı. Biri kız, biri erkek. Ama şey Ben şöyle bir süreç izledim. Çocuğum dünyaya gelmeden, ikizler dünyaya gelmeden Fırat'ım için. Fırat'cığım senin iki tane kardeşin olacak.
Hı hı.
Ama işte bu kardeşler sen abi olacaksın. Sen zaten evimizin abisisin. Babadan sonra evin reisisin.
Hı hı.
Sen çok önemlisin. Biz seni çok seviyoruz. Kardeşlerin de seni daha fazla sevecekler.
Hı hı.
Biz böyle bir süreç oluşturduk.
Hı hı.
Mesela işte bir yaştan sonra 3,5 yaşında oğlum okula gitmeye başladı. Oğlum okula giderken Elif Naz ve Emirhan abisine kapıda güle güle, daha küçükler hani bir yaşında yürüyorlar falan. Ama o kendi küçücük halleriyle abisine yakınlık gösterdiler. Ve şu an elhamdülillah inanılmaz güzel bir iletişimleri var.
Hı hı. Çok güzel.
Yani abiye sormadan, bu asla hani Elif Naz'la Emirhan'ı geri plana etmek değil.
Hı hı.
Abiye sormadan, abicim ben bu konuda böyle düşünüyorum. Özellikle Emirhan daha yakın abisine.
Hı hı.
Abicim ben bu konuda böyle düşünüyorum, sen ne diyorsun dediğinde o abisi de hemen abi modunda bak Emirhancığım diye başlayan cümlelerle böyle hani çok güzel bir iletişimleri var maşallah.
Hı hı. Hı hı.
Böyle davranılabilir sanırım hani yumuşak geçişler.
Tabii bir takım aile için. Tabii yumuşak geçişler çok önemli. İşte gelecek olan bebek büyük kardeşe bir hoş, güzel bir hoş geldin merhaba hediyesi getirebilir.
Evet, onu da yaptık.
Çok etkili oluyor.
Evet, evet.
Çok kalabalığın içinde kalmasını istemiyoruz büyük çocukların. Çünkü bebekler ister istemez yani bir bebeği severken çok değişik biz de sesler çıkartıyoruz. Ne kadar şirinsin, ne kadar şirinsin.
Tabii, tabii, tabii.
Mümkün olduğunca büyük çocuğun yanında bunlardan kaçınmak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü kafası karışacaktır.
Evet.
Bir de hep bir kardeş geliyor, kardeş geliyor deniyor ama bir geliyor oynayamıyor bile. Bir anda bu benimle oynayamayacak bile diye bir hüsran oluyor.
Evet, küçük büyük şey. <clears throat> Tabii elini kaldıramıyorum, çıkar diyorsun. Başına dokunamıyorum, işte daha olmadı diyorsun.
Tabii, tabii,
İşte ayağını dokunuyorum, o dokunma ayağı çıkar diyorsun. Peki ben bunu ne yapacağım?
tabii. Yani bir de 3 yaşın altında bir eğer abi ya da abla varsa bebeğin canlı olduğunu ve canının acıyacağını tahmin edemez.
Evet, evet. Evet, evet.
Öyle bir sıkıntı var. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor.
Hı hı.
Mümkün olduğunca işte kardeşine temasına izin vermeli. Ancak hani bunu kontrollü yapmak gerekiyor.
Kontrollü. Evet, çünkü gördüm ben mesela, ben kardeşimi çok seviyorum diyen çocuklar var. Ama burada çocuğun işte yüz ifadesinden, davranışından aslında kardeşini o kadar kıskandığı belli ki.
Tabii.
Ama bunu çocuk bastırıyor. Çocuk haliyle, çocuk ruhuyla bunu bastırıyor. Burada anne babanın biraz daha uyanık olması gerekir. Bunu kontrol altına alması gerekir.
Tabii ki.
Yoksa çocuk zaten bunun farkında değil.
Tabii.
O da çocuk, o da çocuk. Hani burada anne babanın yapması gereken şey az önce dediğiniz gibi her ikisine de aynı oranda yakın olması, aynı oranda hakkaniyetli davranıyor olması.
Hı hı. Hı hı. Tabii taraf tutmaması çok önemli anne babanın.
Taraf tutmaması. Bu çok önemli. Çünkü taraf tutulduğu zaman çocuk bir kez daha darbe görecek bu işten.
Yani tabii ki. Bir de kardeşlik ilişkileri dış dünyanın aslında en küçük örneğidir. Hani ilk başta çocukların birebir yaşadığı. Mümkün olduğunca taraf tutmamak, birbirleri hani tartışsınlar, işte atıyorum fiziksel çok ciddi bir zarar vermeyecekleri sürece hani kendilerine çözüm bulmaya çalışsınlar.
Hı hı. Küçük tartışmalar.
Anne baba taraf tutmasın.
Evet.
Sadece iki tarafı da dinleyip ortak bir çözüm, yani barışmalarını sağlayacak bir yol göstermesi önemli ki ileride çok fazla işte kıskançlık duyguları birbirlerine karşı işte haksızlık ettim duyguları gelişmesin diye.
Hı hı. Evet.
Bir de anne babaların şöyle bir şey olur, hani bebek doğar, işte büyük kardeş artık abi ya da abladır.
Evet.
İşte denir ki işte oyuncaklarını kardeşinle paylaş.
Birdenbire büyütmek doğru mudur?
Değildir. Çünkü kitaplarını o da çocuk ve şöyle yapmak gerekiyor.
Değil mi? Yani o da çocuk.
Çocuğa senin istediğin, hani kardeşin oynamak istediğin oyuncakları ve kitapları şöyle bir köşeye koyalım.
Hı hı. Evet.
İstediğin zaman onunla oynatabilirsin şeklinde bir yaklaşım.
Hı hı.
Yani çocuğun biraz o konuya hakim olması gerekiyor. Aksi takdirde işte şimdi bunu aldı, yarın neyi alacak diye bayağı bir endişe yaşayabiliyorlar kendi çaplarında.
Evet. Tabii tabii. Özellikle çocuklar için oyuncakları çok önemli.
Çok önemli.
Oyuncaklarını hani izinsiz de dokunulmasından hiç hoşlanmazlar.
Hı hı. Yani anne babanın da çaktırmadan hadi işte öbür kardeş evde yokken hadi alalım da ne olacak gelene kadar koyarız demesi pek doğru değil.
Değil. Evet, evet.
Çünkü çocuklar çaktırmadan yerlerini kontrol ederler ya da atıyorum küçük çocuk tabii ki kırabilir, bir zarar verebilir.
Çok akıllılar, çok akıllılar. Evet, kesinlikle.
Bu sefer güven duygusu zedelenecektir çocuğun.
Evet, anne babaya olan güven duygusu zedelenecek.
Tabii, muhakkak.
Peki çocukları hani bir önce doğan çocuk parka gitmek istiyor.
Hı hı.
Anne baba onu park götürmeli. Ama işte evde bir tane de küçük çocuk var.
Hı hı.
Bundan dolayı çocuğun normal sosyal hayat süreci de bir takım sekteye uğramalar olabiliyor.
Tabii.
Burada da aslında yine bir aile büyüğüyle ya da bir yardımcıyla bu durum
Tabii. Çocuğun seçebileceği bir aile yakın aile dostu da olabilir bu.
evet. Hı hı.
Birlikte zaman geçirmekten hoşlandığı ya da işte atıyorum anne işte bebeği emzirirken de bir takım işte uyuturken babanın en azından evdeki oyun alanında hani onunla oynaması, daha sonra annenin çocuğu devralıp babanın öbür çocukla ilgilenmesini tavsiye ediyoruz ki çünkü sürekli izliyor çocuk, sürekli takip ediyor.
Evet. Evet, takip halinde çocuk zaten.
Tabii.
Evet. Bir de şeyler vardır mesela benim yine büyük oğlum işte küçüktü. O hep böyle minibüse binmek isterdi.
Hı hı.
Ben de çalışıyordum tabii işte sabah erken işe gidiyordum, akşam geliyordum. O da benimle beraberdi. Birlikte gidip geliyorduk çocuğumla. Biz hiç minibüse bindiremedim ben onu. Annem sağ olsun ikizler olduğunda onu alıp minibüse bindirmişti.
Hı hı.
Ve Fırat'ın şu an kafasında o kadar güzel bir hikaye oldu ki kardeşlerim doğdu ama anneannem de beni minibüse bindirdi.
Hı hı.
Hani bunun keyfini yaşadı.
Tabii.
Çocuklar için böyle şeyler aslında çok çok önemli.
Çok önemli.
Küçük bir şey ama hayatındaki izi çok derin.
Tabii.
Bunun gibi şeyler yapılabilir.
Tabii ki.
Oyunlar ve eğlenceli hale getirilebilir.
Çok faydalı olacaktır.
Kesinlikle. Mesela bir tek kardeş var.
Hı hı.
Çocuklar hep yıllardır tek kardeş, evin hakimi. Anne babasına kalk diyor, kalkıyor, otur diyor, oturuyor. Böyle çocuk tipleri de var maalesef.
Tabii.
Ama ben buna da karşıyım. Yani hem tek çocuğa karşıyım, hem de çocuğun anne babasını tahakküm altına almasına çok karşıyım. Çocuk çocukluğunu bilecek, anne baba da anne babalığını bilecek.
Tabii ki.
Herkes saygı çerçevesinde, sevgi çerçevesinde hayatını devam ettirecek.
Tabii ki.
Yani çocuğun bana anne gel ifadesini kullanamaz mesela.
Hı hı.
Gelir misin?
Hı hı.
Çünkü bu doğru olandır.
Tabii o şekilde öğretmek gerekiyor.
Orada bir saygı çok önemli. Ama hani etrafa baktığımız zaman maalesef çok böyle insan çocuk tipleri var. Hatta anne babasını yumruklayan çocuk tipleri bile gördüm.
Tabii.
Yani maalesef.
Bu işte biraz da anne baba tutumları, özellikle şiddet gören çocuklar.
Evet.
Şiddeti öğreniyorlar ve Uygulamaya başlıyorlar.
Hı hı.
Hani anne olmuş, işte arkadaş olmuş çok fazla aslında fark etmiyor. Bir şekilde öğreniliyor.
Fark etmiyor.
Atıyorum çocuğa emrederek konuşursanız çocuk da sizinle emrederek konuşmaya başlıyor.
Evet. Hı hı.
Siz rica ederseniz o da o şekilde öğrendiği için rica etmeye başlıyor.
Tabii tabii. Hı hı. Genel olarak da konuşma şekli böyle oluyor.
Tabii.
Şimdi tek çocuklu ailelerde şu sorun ortaya çıkıyor. Çocuk evin tek hakimi.
Hı hı.
Hakimiyet onda zaten.
Hı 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 hı.
O götürüyor, her şeyi o yapıyor.
Tabii.
Kardeş geldiğinde anne babasına karşı çocuk düşmanca bir tavır alıyor.
Hı hı.
Bu durumda neler yapılabilir?
Olabiliyor. İşte az önce de bahsettiğim gibi burada anne babaya büyük görev düşüyor.
Evet.
İşte çocuğu doğum öncesi süreci hazırlamalı. Yani bunun tabii yani işte hamilelik ilk belirmeye başladığı zaman da işte aile herkese bunu yaydığı zaman da işte artık bebeğimiz olacak şeklinde olduğu zaman büyük çocuğu da alıp konuşmak gerekiyor.
Evet, doğum öncesi süre çok önemli. Ondan da biraz bahsedelim Hande Hanım. Evet. Hı-hı.
İşte senin bir kardeşin olacak işte ama işte senin konforun çok değişmeyecek işte ama bir takım sıkıntılar yaşayacağız hep birlikte.
Evet. Evet.
İşte ağlayacak, seni uyandıracak, bizi uyandıracak, yorulacağız ve senden de yardım istememiz gerekebilecek şeklinde ki çok hani eğlenceli bir şey olacakmış gibi anlatıldığı zaman çünkü çok farklı bir şey bekliyor çocuklar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Onu bulamayınca hayal kırıklığı yaşıyor. Daha hazırlıklı oluyorlar. Ama tabii kim çocuk ben kesinlikle istemiyorum diyebiliyor.
Evet.
Özellikle erkek çocukları erkek olsun istiyor kardeşleri.
Evet. Evet.
Kızlar eğer 5-6 yaşın üstünde bir kız çocuğuysa evcilik oynamayı çok sevdiği için hani çok fazla fark etmiyor cinsiyet.
Evet.
Hani nasıl olsa evcilik oynayacağım şeklinde bebekler daha hoşnut bir süreç geçirebiliyorlar ama işte çocuktan çocuğa da fark ediyor tabii.
Hı hı. Evet, evet. Peki çocuktaki bu kıskançlık duygusunu yok etmek hani çok mümkün olmayabilir ama en aza indirgemek için annenin ilk olan çocuğa biraz daha zaman, bir şekilde daha fazla zaman ayırıp işte yemeklerini beraber yedirmek, hadi gel sen de şimdi kek çırpalım, hadi gel şimdi sen de salata yapalım demesi sanırım bunu, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii ki. Özel zaman ayırması çok önemli annenin çocuğa.
Evet.
Yani anne babanın bir kere çocukları kıyaslamaması gerekiyor.
Evet.
Yani bir çocuğunuz çok hareketliyken, çok neşeliyken öbür çocuğunuz daha sakin ve içe kapanık olabilir.
Hı hı.
Hani işte bak kardeşin şöyle, kardeşin böyle diye değil. Sonuçta onlar farklı birer birey. Yani kardeş olsalar da farklı birer hayatı olacak.
Evet.
Daha çok nasıl desem hani iki çocuğa da zaman ayırmalı ancak iki çocuğa da özel zaman da ayırmalı.
Evet.
Çocuklar bunun karmaşası <laughs> Evet.
Karmaşasını yaşamamalılar. Doğru. Bazen olabiliyor böyle. <laughs> Peki beklenen ilgi, sevgi azaldı.
Hı hı. İşte o zaman
İşte anne, evet, çocuk sorunlu bir çocuk diyelim. Çok gazı var, çok ağlıyor, yeme problemi var. İşte kabızlık sorunu var. Olabiliyor çünkü böyle sorunlar hepsi üst üste de gelebiliyor. Hani Allah Teala Hazretleri bazen imtihan edebiliyor gerçekten bu şekilde bizi. Hani orada anne zaten kendi sabrını zorluyor zaten. Hani anne de sonuçta bir varlık, bir canlı hani.
tabii.
Anne orada kendi sabrını zorluyor. İşte ilk çocuğa kızmamak, ilk çocuğa sesini tonunu yükseltmemek. İkinci çocuk zaten melek, ağzı var, dili yok, yapılacak hiçbir şey yok. Peki hani burada anne için de ne yapılabilir? Bunu da sormak istiyorum.
Babalar burada. Babalardan destek almak gerekiyor.
Evet.
Akşam işte atıyorum baba işten geldiği zaman Anne diğer çocuğun işini yaparken baba öbür çocukla vakit geçirecek. Bir de kreşten yardım alabilirler.
Evet.
Bir anaokulu, bir kreşten ki hani en azından bir çocuk okuldayken hani öbürünün diğer ihtiyaçları karşılanır.
Evet.
O gelince de öbürüyle ilgilenebilir gibi durumlar çok mecbur kalındığı zamanlarda destek alınabilir.
Hı hı. Evet ama kreşler için genelde 3,5-4 yaş diye söyleniyor ya.
İşte kreşler biraz daha erken alıyor ama anaokulları 3 yaş itibariyle alıyorlar.
Peki bu çocuğun psikolojisinde ileriki süreçte olumsuz bir yansıma olur mu?
Ya
Mesela şöyle, annem kardeşim oldu, beni kreşe gönderdi.
evet. Onun yerine şunu da eğer annenin gücü yoksa çok fazla, çünkü herkes farklı kişiliğe sahiptir.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Hani kimi kadın çok daha hani bu dönemi rahat geçirirken kimi kadın çok sorunu geçirebilir. Böyle bir şüphe varsa eğer hamilelik başladığı zaman, yani ilk zamanlarında daha hani belirmeden öbür çocuğu kreşe başlatmak gerekiyor.
Evet. Hı hı. Ha, bu mantıklı.
Hı hı.
Evet.
Çünkü kreşteki öğretmenlerden de destek alınabiliyor. O süreç sanki o sürecin içinde olmuş gibi olunca sorun olmuyor.
Hı hı.
Ama öbür türlü önce bebeği öğrenip sonra kreşe başlarsa onun yüzünden beni okula verdiler oluyor.
Tabii kardeşim olmasaydı ben annemi paylaşmayacaktım.
Tabii.
Çünkü evet hani babalar da çok önemli, onlar çok kıymetli kesinlikle. Ama bir çocuğun annesi hayatında evet yani yerine konulamaz.
Çok farklı.
Yani annenin yerine çocuk kimseye koyamıyor.
Hı hı.
Ama hani annesinin ona ayırdığı zamanı alan bir kardeş.
Tabii. Paylaşmak zorunda.
İşte evet sevgisini alan bir kardeş böyle görüyor. Bu da tabii ki bir takım sıkıntıları beraberinde getiriyor.
Tabii ama anne babalar mesela ne kadar taraf tutmazsa, ne kadar birbirlerini kıyaslamazsa çocukların o kadar daha yumuşak geçiriyorlar.
Evet. Hı hı.
Çok daha yumuşak oluyor.
Evet. Peki bu süreçte mesela zaman zaman rastlıyoruz kıskanç çocuklarda hırçınlık ve vurma kırma, atma yok etme duygusu çok daha derin olabiliyor.
Hı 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 hı. Tabii.
Bu konuda neler yapılabilir? Hani bunu daha erken nasıl gözlemleyebiliriz? Erken gözlemledikten sonra da hani siz psikologlardan nasıl destek alabiliriz?
Eğer öfke nöbetleri dediğimiz işte kendine zarar verme, başka birine zarar verme şeklindeki durumlar çok artıyorsa mutlaka bir uzmandan yardım alınmalı. Burada tabii anne baba davranışları bizim için çok önemli.
Evet. Hı hı.
Hatta daha çok anne baba üzerinden hani takip etmeye çalışıyoruz.
Evet, hareket ediyor. Evet, evet.
Çünkü çocuklar çok küçük ve bir takım şeyleri değiştirerek göstereceğiz ki onlardan bir şey bekleyebilelim.
Hı hı.
Aksi takdirde hani sırf onlara yüklemek maalesef hani çok anlamsız bir sonuç çıkartıyor.
Evet, evet. Mesela dedik ya az önce işte yakında kardeş geliyor.
Hı hı,
Peki şimdi yakında kardeş geliyor dedik.
hı hı,
Hamilelik sürecinde işte malum annenin de karnı büyümeye başladı.
hı hı.
Bunun içinde ne var? Bunun içinde senin kardeşin var. Anlattık ama dediğimiz gibi küçük ve anlayamıyor.
Anlamıyor. Tanımıyor çünkü bilmediği bir şey.
Evet, evet. Peki bunu nasıl izah edeceğiz? Çünkü o da çok küçük hani. Ona da çok yazık aslında.
Zor bir dönem aslında.
Zor bir dönem, evet.
Yani mümkün olduğunca gerçekçi açıklamak gerekiyor. Yani mümkün olduğunca çocuğun endişelerini cevaplamak gerekiyor. Çünkü bazı çocukta, hatta çoğu çocukta şöyle bir düşünce oluyor. Artık beni sevmiyorlar. Ben yeterli değil miydim de bir kardeş aldı.
Maalesef evet.
Şimdi ben ne olacağım? Peki şimdi benimle hiç ilgilenmeyecekler mi?
Evet,
Artık beni hiç sevmeyecekler mi? Ya da ne kadar sevecekler? Hep bunları düşünmeye başlıyor.
evet.
Ve bu mümkün olunca çocuğun soru sorulmasına izin vermeli ve mümkün olduğunca somut örneklerle cevaplandırmalıyız.
Hı hı. Bir de şey var, çocuk mesela erkek çocuksa kız çocuk oldu diyelim. Bak işte annemler beni sevmiyor çünkü bir kız aldılar.
Hı hı. Tabii.
Kız çocuksa erkek çocuk geldi. Annemler beni sevmiyor çünkü bak erkek çocuk aldılar.
Evet, iki tarafta da olabilir.
Bu da onun evet iç dünyasında ciddi zarar veren bir duygu.
Evet, erkek çocuklar özellikle erkek kardeş istiyor zaten ki.
Tabii tabii oyun oynasınlar, iletişim daha rahat olacak.
Evet. Ama doğduğu zaman da bakıyor ki bu top bile oynayamaz diyor.
Ay küçücük diyor ve bu yüzden de sıkı.
Kafası karışıyor orada yine.
Doğru kafası karışıyor. Peki şey var mesela annem beni sevmiyor düşüncesinden o çocuğu kurtarmak için farklı alternatifler ne olabilir?
Hı hı.
Kreş dedik, kreşin dışında.
Hı hı. Kreş olabilir. Ya burada en çok önemli olan şey anne baba tutumları. Sağlıklı anne baba tutumları.
Evet.
Belli önlemler alma. İşte çocuk yani ilk doğan çocuğa alanı paylaşmak zorunda bırakmama. Hani tercih etme hakkı verme.
Hı hı.
Tartışmalarda mümkün olduğunca tarafsız olma. İki çocuğu da dinleyebilme.
Evet.
Hani ani tepkiler vermemek gerekiyor. Dur, sakın dokunma, yapma işte sen işte yanlış yaptın, kardeşine haksızlık ettin deyip çocukları savurmamak gerekiyor.
Hı hı. Evet, evet.
Hadi bakalım bir anlatın bakalım. İkiniz de ayrı ayrı anlatın deyip hani olayı kızıştırmaktan çok soğutup nasıl barış, yani nasıl bir çözüm olunabilir?
Hı hı. Soğutmak. Kesinlikle. Evet.
Çözüm bulma yardımı yapılabilir çocuklara. Çünkü çözüm bulmada biraz sıkıntı yaşayabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Hani yaş aralığı esas çok yakınsa birbirine bir de.
Evet, evet.
Hep iki kardeşin birbiriyle barışacağı şekilde bir yol izlemek gerekiyor. Anne babanın tutumu çok önemli.
Evet. Hı hı.
Ama işte bunu yapmazsa, kıyaslarsa, sen haklısın, sen haksızsın olayına girilirse iki kardeş birbirine karşı nefret beslemeye başlayabiliyor tabii.
Hı hı. Evet. Bir de şey var mesela anne babalar çocuklarla konuşurlarken şöyle yukarıdan bakıyor ama çocuk zaten o kadar küçük ki hani onun boyuna eğilmek, dizlerimizi kırıp onun boyuna eğilmek, ellerini tutup gözlerinin içine bakıp hadi gel bakalım senin derdin ne?
Evet. Hı hı. Tabii. Tabii ki. Hı hı.
Gel bana bir anlat. Ben şunu bir dinleyeyim bakayım ve son noktasına kadar ve onu dinlerken o göz temasını hiç kesmeden hı hı tabii ben seni anlıyorum gibi ifadeler aslında çocuk için çok önemli cümleler ama maalesef işte dediğim gibi gözlemlediğimde annelerin çoğu zaman da bunu yapmadığını görüyoruz.
Tabii. Tabii çok önemli. Tabii. Evet.
Ne oldu? Niye böyle davrandın sen? Cümle zaten böyle başlıyor. Çocuk otomatik olarak korkuyor ve kendini geri çekiyor.
Geri çekiyor. Soracağı soruları soramıyor.
Ve potansiyel düşman olarak da kardeşini görüyor.
Tabii. Onun yüzünden oldu.
Onun yüzünden oldu. O olmasaydı annem tabii annem bana bağırmayacaktı.
Böyle bir şey olmayacak. Hı hı.
O yüzden çocukları dinlemek çok önemli.
Çok önemli. Dinlemek, sevdiğini hem temasla hem sözle hem de yapan hareketlerle belli etmek, temas da çok önemli.
Onların varlıklarına saygı göstermek. Evet, çok önemli.
Çocuklar sarılmak istiyor, öpülmek istiyor, sevilmek istiyor. Yani bunu belli etmek lazım. Yani şiddete çok başvuruyor anneler maalesef.
Kesinlikle. Maalesef.
Ama onun yerine hani unutmamak gerekiyor ki onların çocuğu, yani hayattaki en değerli varlıkları.
Çok aciz, çok küçük. Yani gücü yetmiyor zaten.
Tabii. Tabii.
Hani gücü yetmediği için de gel anneciğim bana destek ol diyor aslında hani.
Tabii. Yani yardım istiyor. O yardım çağrısını görmek lazım.
Evet, yardım istiyor aslında.
Duymazdan gelmemek gerekiyor.
Evet, kesinlikle bu çok önemli.
Onları sevdiğimizi, evet sen varsın, sen benim için çok kıymetlisin, sen benim için çok özelsin.
Tabii. Tabii bunları bilmeleri gerekiyor.
Evet.
Yani çünkü anne ve çocuk arasında koşulsuz sevgi var. Yani bunun hiçbir koşulu yok.
Tabii ki, tabii ki karşılıksız.
Anneler ama tabii ama anneler hep şunu yapıyor. İşte sen mesela atıyorum daha büyük yaşta kötü not alırsan seni sevmem. İşte atıyorum arkadaşlarınla iyi geçinmezsem seni sevmem. Yani çocuğu bunlarla korkutmamak gerekiyor.
Aa, kesinlikle bu kötü not alırsanız dediniz ya.
Tabii.
Geçen sınavda oğlumun notları biraz düştü.
Hı hı.
Ve şey dedi, anneciğim dedi, ben bu sınavda 100 alamadım. Olsun oğlum dedim, ben seni 100 aldığın için sevmiyorum ki.
Tabii.
Sen benim çocuğum olduğun için ben seni seviyorum. Ama bir sonraki sınavda hepsinden 100 al.
Tabii. Ona güvendiğinizi belli etmek gerekiyor. Onu çok sevdiğinizi.
Aynen öyle. Evet sen bunu başarabilirdin ama demek ki o an başka bir şey var senin aklında.
Hı hı.
Belki başın ağrımıştır, belki karnın ağrımıştır, belki o an ona motive olamamışsındır.
Tabii.
Ki kaldı ki hani çocuklarımızı işte notlarla orantılamak da çok büyük bir yanlış.
Tabii ki çok büyük yanlış. Her çocuğun aynı oranda aynı şeye başarısı olmayabilir.
Yani kesinlikle,
Kimi matematikte çok başarılı olabilirken kimisi müzikte başarılı olabilir.
kesinlikle, kesinlikle. Ve ben hep şunu söylüyorum Hande Hanım, akademik başarı değil benim için önemli olan, hayat başarısı.
Tabii ki. Tabii ki.
Çünkü biz maalesef okullarımızdaki eğitim sistemleri de böyle. Hayat başarısı düşük insanlar yetiştiriyor.
Hı hı.
Çünkü neden? Koruyucu anne baba, koruyucu aile, herkes çocuğunu koruyor ve hiç kimsenin çocuğunda da hata yok.
Tabii.
Herkesin çocuğu mükemmel. Ama eskiden böyle değildi ki.
Tabii.
Yani evet, çocuğun hatası da söylenirdi, iltifatı da yapılırdı ve çocuk da ona göre kendini daha güçlü hissederdi.
Hı hı.
Ama şu an baktığım zaman sürekli destek almaya çalışan bir nesil maalesef böyle yetişiyor. Ve herkesin çocuğu çok özel.
Hı hı.
Evet çok özel, tabii ki özel.
Muhakkak.
Ama bu kadar özel olduğunu çocuğa hissettirmek de çok büyük bir yanlış. Çünkü çocuk bu defa evde çok özel hissediyor ya kendisini. Okuldaki öğretmenin ona tek bir söz söylemesine tahammül edemiyor.
İşte.
Biz öğretmenimize asla karşılık veremezdik.
Tabii.
Ama şu an çocuk öğretmenin ağzını açtığı an, öğretmenim ne oluyor?
Hı hı. Tabii yani yetiştirirken dengeleri kurmak lazım.
Cümle böyle hani.
Yani kendine güvenle saygısızlığı karıştırmamak lazım.
Aynen öyle, çok doğru. Yani kendine özgüven evet mutlak surette olmalı.
Olmalı.
Bir birey için olmazsa olmazdır çünkü bu.
Tabii ki de.
Ama bu saygısızlık boyutunda asla olmamalı.
Tabii muhakkak.
O yüzden de işte az önce dediğim gibi çocuk eğer ki küçücük yaştayken size vurmaya, size sesinin tonunu yükseltmeye başlıyorsa burada bir dur demek gerekiyor, öyle değil mi?
Hı hı. Tabii yani burada çünkü anne baba hareketlerinde bir yanlış olduğunu zaten sinyalini veriyor çocuğun hareketleri.
Evet.
Anne babada bir öfke kontrol problemi olduğunu düşünüyoruz çoğu zaman ilk etapta.
Hı hı.
Ve bununla ilgili bir önlem almak gerekiyor.
Öfke kontrolünü peki nasıl sağlıyorsunuz siz klinik olarak?
Klinik olarak duruma göre, kişiye göre çözümler bulmaya çalışıyoruz.
Evet. Hı hı.
Gerekirse psikiyatriden destek alıyoruz, psikiyatri doktorumuzdan.
Evet.
Bazen birlikte çalışıyoruz, işte bazen ayrı ayrı bakıyoruz. Bir şekilde bir çözüm getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü anne babanın sorunlarına bakıyoruz. İşte hayattan beklentileri, işte hayal kırıklıkları, umutsuzlukları, onları tabii birazcık yumuşatmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Bir de şey oluyor mesela çocuklarda işte annem şu an işte hep bizimle birlikte, hep bizimle var. Ama işte babam bize daha az zaman ayırıyor.
Hı hı.
Bir de kardeşi de bu sürece dahil olunca kardeşiyle babayı potansiyel düşman ilan etme durumu var bir de.
Bazen olabiliyor. İşte burada babanın tavırları çok önemli. Yani atıyorum eve geldiğinde yarım saat hani kaliteli bir vakit geçirme bile çocuğun kafasındaki bir sürü şeyi değiştirecektir.
Evet. Hı hı. Kesinlikle. Hatta bazen Hande Hanım yarım saati bırakın bir 10 dakika o çocukla işte oynamak, boğuşmak, işte orasını burasını öpmek, sevmek yani aynen öyle.
Tabii. Hı hı. Tabii nasılsın demek bile.
Bugün neler yaptın? Ben seni dinlemek istiyorum demek bile. Hatta gel bugün beraber süt içelim mi?
Hı hı.
Demek bile onu o kadar ama o kadar büyük.
Yetiyor.
Kesinlikle çocuğu zaten alıp götürüyor hani.
Yetiyor. Tabii ki.
Tüm insanlar için böyledir zaten bu.
Evet.
Önemsenmek önemli bir duygudur.
Çok önemli. Çocuklar için çok çok önemli. Yani önemsenmeli, hani bir kenara atılmamalı. İşte nasıl olsa küçük anlamaz, aman boş ver denmemeli.
Evet.
Çünkü onlar bütün gün anne ya da babanın, işte anne de çalışıyorsa özellikle geliş saatini bekliyorlar.
Evet. Tabii ki tabii ki bütün gün dediğiniz gibi evde annem babam gelse de bir şeyleri yaşasak, onlarla bir şeyleri paylaşsak diye bekliyorlar.
Hı hı. Tabii hani bekliyorlar.
Bu da çok önemli.
Tabii.
Gerçi anne baba da çoğu zaman işten yorgun geldiği için çocuğa da çok fazla bu anlamda
İşte bir merhaba nasılsın, günün nasıl geçti sohbeti bile çok şey değiştirecektir.
çok şey değiştirebiliyor.
Çok şey.
Evet, evet. Çok şey değişecek Hande Hanım. Reklamlardan sonra da geri kalanlarını konuşacağız inşallah. Kıymetli dostlar, kısa bir reklam arası.
Medicine Hospital, sağlıklı hayat.